Merhaba sevgili çocuklar. Bir genel tekrar dersimizde daha birlikteyiz. Yine ve tekrar sizleri çok özlediğimi söyleyerek derse başlamak istiyorum. Bugünkü tekrar konumuz Object Pronouns. Object Pronouns biliyorsunuz Subject Pronounlardan biraz daha farklı. Subject Pronounları hepimiz biliyoruz. Haftalardır yaptığımız tekrarlarda Subject Pronounları hep kullandık cümleyi başlatmak için. İşi yapan kişiler hep subject pronounlardı. Yani I, you, we, they, he, she, it. Yani öznelerimizdi. Object pronounlar da şimdi bu öznelerin sahip olduğu şeyleri bahsetmek için, anlatmak için beni, bana, seni, sana, onu, ona gibi. Evet, şimdi önce bir subject pronounlarımızı yazalım. I, you, we, they, he, she ve it. Bunlar subject pronounlarımız. Şimdi object pronoun'a çevirirken bunları ben, bu biliyorsunuz ben demek. Object pronoun olarak me olarak yazıyoruz. Beni, bana. You, you olarak kalıyor. We, us, bizi, bize. They, them, onları, onlara. He, him, she, her, it de it olarak kalıyor. Burada öznemiz I, iken object pronoun'a dönüştüğünde beni, bana anlamı katıyor. Peki şimdi bakalım örneklerimizde konumuzu inceleyelim. These presents are for me. Bu hediyelerin hepsi bana gelmiş. Hediyelerin hepsi benim için, bana. These presents are for me. Bu hediyeler bana, benim için. This present is for you. Bu hediye sana, senin için. That present is for him. Gördüğünüz gibi başka birini işaret ediyor. Bir erkek çocuk. Onun için him kullandık. That present is for him. Bu hediye ona, onun için. That present is for her. Gördüğünüz gibi bir bayan var. Bir kız çocuğunu işaret ediyor. O yüzden her kullandık. That present is for her. Bu hediye ona, onun için. Özne farklı. Gördüğünüz gibi sonunda kullandığımız object pronouns'umuz farklı. That present is for it. Cansız bir varlık kullandık. Bu hediye ona, bu hediye onun.
This present is for us. Büyük bir hediye var. Tabii ki bu büyük hediye de hepimize, bize. These presents are for you. You'nun biliyorsunuz hem sen hem de siz anlamı var. Bu hediyeler sizin için, bu hediyeler size. Those presents are for them. İki kişi var. Gördüğünüz gibi çocuk onların içinde dahil değil. Özne olarak kullansak bunlar they olurlardı. Çünkü içinde değil. Those presents are for them. Bu hediyeler onlara, onların için. Hemen hatırlayalım. Öznelerimiz neydi? I, you, we, they, he, she ve it'ti. Object pronoun halleri neydi? I, me, you, you, he, him, she, her, it, it olarak we, us oldu. You, you, they, de, them. Onları, onlara. Sen, siz, seni, size. We, biz, us, bizi ya da bize. It, o, it, onu, ona. She, o, bayanlar için. Her, onu, ona. He, erkekler için biliyorsunuz. O demek. Him de onu, ona. You, sen, siz. Tekrar object pronoun'da da you olarak yazdık. Seni, sana. Evet, şimdi hatırlamak istersek. Those presents are for Tom and Jim. They are for, tabii ki doğru cevabımız them'di. Oh yes, these presents are for, başka anlatan kimse yok. Kendisi söylediği için biz, bize, for us. I bring a present. İşaret ediyor, beni işaret ediyor. Tabii ki bu cümleyi kendime göre kurmak istersen bana getirmiş diyeceğim. Ama I dedi, öznesi I. O yüzden karşıdakine söylüyor, yani bana söylüyor. I bring a present for you. Eğer ben size anlatıyor olsaydım, o bana benim için bir hediye getirdi deseydim, he brings a present for me diyecektim. Cümlemin başında söylediğim gibi. That present is for Beth. Bu hediye gördünüz, konuşan başka, gösterdiği kişi başka. That present is for Beth. It is for tabii ki her. That present is for Corey. It is for cansız varlık ya da hayvanlar için it kullanıyorduk. It de aynı şekilde object pronoun'da değişmiyordu ama anlamı değişiyordu. Tabii ki it is for it. That present is for Tom. Tom biliyorsunuz özne olarak he. Object pronoun'a çevirdiğimizde ne kullandık? Him kullandık. It is for him.
Yes, this present is for konuşan kişi, hediye kendisi için. This present is for me. Benim için. Evet, object pronouns konularımız bu kadardı. Beni, bana, seni, sana. İşte mesela beni rahat bırak, leave me alone. Bizi rahatsız etme, don't disturb us gibi. Bizi rahatsız etme, beni rahat bırak, beni yalnız bırak gibi cümleleri kullanırken object pronounslarımızı kullanıyoruz. Şimdi gelelim place prepositions. Bakalım ne kullandık? Place preposition'larda in, under, on kullandık. The bird is in biliyorsunuz içinde demek. Eğer bir nesne herhangi bir şeyin içindeyse in kullandık. Under biliyorsunuz altında demek. Nesnenin altında. On da üzerinde demek. Resme göre bakıyorum. The bird is, evet bakıyorum. Gördüğünüz gibi kalem kutusunun içine girmiş. The bird is in the pencil case. The cat is, kediye bakıyorum, arıyorum. Kedi nerede çocuklar? Yatağın üzerinde. The cat is on the bed. Tabii ki üzerinde kullanacağız. The football is, bakıyorum nerede? Masanın altında. Under the desk. The shoes are, bakıyorum hemen neredeler? Tabii ki yatağın altındalar. Under the bed. The donut is, bakıyorum nerede? Kutunun içinde. In the box. The teddy bear is, gördüğünüz gibi oturmuş sandalyeye. The teddy bear is on the chair. The bag is, bakıyorum çantaya. Çantada tabii ki bir zemin var, onun üzerinde. The bag is on the floor. The hamster is, hamster'a bakıyorum. Evet, arabaya binmiş. In the car. Arabaya binmiş. Artık arabanın içinde olduğu için in the car. The tennis racket is, bakıyorum hemen burada yatağın altında. Ne kullanıyorum? Under the bed. The book is, bir kitap var. Evet, kitapta yine bir zemin var. Zeminin üzerinde şöyle. The book is on the floor. The pen is, kalem nerede? Hemen burada çocuklar. Tabii ki nerede? Masanın üzerinde. The pen is on the desk.
Evet, şimdi in, on ve under'ı kullandık. Tabii ki ondan başka da yer, nesnelerin nerede olduğunu anlatmamıza yarayan tabii ki kelimeler var yine. In front of var hatırlayacağınız gibi. Between var, behind var, next to var. Hatırladınız mı? Bunlar da yine nesnelerin ya da yer yön tarifinde binaların, gideceğimiz yerin nerede olduğunu bize anlatmaya yarayan kelimeler. Bakalım şimdi the turtle is, gördüğünüz gibi masanın üzerine çıkmış. The turtle is, özür diliyorum. On the, evet karıştı hepsi. Tekrar geliyorum. Evet. On the table. The elephant is, bakıyoruz, küvetin ya da ne diyelim ona? Kova gibi. Nerede? Tabii ki de içinde. In the bed. The dinosaur is saklanmış, gördünüz. Under the box, on the box, in front of the box, behind the box. Bu box değil, tree olacaktı çocuklar. Yanlış yazmışım. Tabii ki behind the tree. The dog is, hemen bir daha bakıyorum. The dog is over, between, in, under. Tabii ki under the tree. The dog is, gördüğünüz gibi kulübenin önünde, in front of önünde demekti. The dog is in front of his house. The elephant is, hemen bakıyorum. Tabii ki yanında. Next to, next to'yu burada kullanıyorum. Next to the blackboard. The lion is, bakıyorum. Burada kullanmam gereken tabii ki between, arasında, ikisinin arasında. The lion is between the giraffes. The frog is, bitkilerin neresinde? Tabii ki çok daha üzerinden atlayarak gittiği için burada doğru cevabım over. Ama yine üstünde oturuyor şekilde olsaydı on kullanacaktım. Over'da biraz daha üzerinde ama mesafesi var. Evet çocuklar, bu kelimeleri ne için kullandım? Nesnelerin ya da bir yere gitmem için bir yer yön sorduğumda binaların yerlerini bana anlatmak için, anlatmaları için kullandığımız kelimelerdi bunlar. Şimdi imperatifler var. Emir cümleleri.
Evet, hemen açayım, anlatmaya başlıyorum. Pardon. Şimdi imperatifleri ne zaman kullanıyorum çocuklar? Karşımdaki kişilere emir vermek için kullanıyorum. Emir vermek derken örneğin sürekli siz çocuk olduğunuz için sürekli etrafınızdan bu cümleleri duyuyorsunuz. Ödevlerini bitir. Dışarıya çıkma. Terli terli su içme. Çok fazla dondurma yeme. Güneşte oynama. Erken uyu. Kitap oku. Ödevlerini zamanında bitir. Eve gidince beni ara gibi. Bunların hepsi sizin günlük hayatınızda çok sık duyduğunuz cümleler. Şimdi bu cümleleri kullanırken emir cümlesi gibi düşünüyoruz. Tabii ki bu cümleleri de karşımızdaki kişiye söylediğimiz için herhangi bir özne kullanmıyoruz. Fiili direkt yazarak emir cümlemizi oluşturmuş oluyoruz. Çünkü you'yu özne olarak düşünüyoruz. Söylediğimiz sözü, söylediğimiz cümleyi karşımızdakine söylüyoruz. You öznesini kullanmıyoruz. Hemen bakalım açıklamada ne demişim? Karşı tarafa yapılması istenen şeyin emredilmesidir. Sadece ikinci tekil sen ve ikinci çoğul siz, yani söylediğim gibi you, öznelerine emir verilebilir. Emir cümlesi öznesiz yapılır. Cümle doğrudan fiilin yalın haliyle başlar. Simple present tense cümlesi gibi düşüneceğiz bunları. You öznesi için kullanacağız. He, she, it için kullanmıyoruz. You öznesinde simple present tense'i kullanırken nasıl başlıyorduk çocuklar? Direkt öznemizi yazıyorduk. Özneden sonra fiili yazıyorduk. Cümlemizi tamamlıyorduk. Burada şimdi fiili kaldırdık. You fiili, you öznesi yok. Özneyi kaldırdık. You öznesi yok diye direkt fiille başlıyoruz. Look at the board. Tahtaya bak. Come here please. Buraya gel lütfen. Be quiet please. Sessiz ol lütfen. Open the door. Kapıyı aç gibi. Hemen şöyle size bir örnek göstereyim. Tahtamı siliyorum. Tekrar söylüyorum. İmperatif cümleleri emir cümleleri gibi kullanıyoruz. Karşımızdaki kişiye şunu yapma, bunu yapma gibi cümleleri kurarken, ona bir talimat verirken bunları kullanıyoruz. Karşımızdaki kişiye söylediğimiz için siz ya da sen öznesini kullanıyoruz. Tabii ki you öznesi Türkçedeki sen ve siz öznelerine denk geliyor. Öznem you ama öznemi yazmıyorum. Öznemi yazmadan cümlemi tamamlıyorum. Open the door. Kapıyı aç. Tabii ki özne olmadığı için, direkt fiille başladığımız için büyük harfle başlıyoruz. You mesela be quiet.
Tabii ki yine büyük harfle başladım. Sessiz ol. Özneyi yazmıyorum. İmperatif cümlelerinde direkt fiille başlıyorum. Hatırlarsanız okul kuralları vardı. Okul kurallarında bahsederken yine nasıl kullanırız cümlelerimizi? Sınıfın içerisinde koşma, sınıfta yemek yeme, dolabını düzenli tut gibi cümlelerle okul kurallarını anlatırız. Bunlar da imperatif yapılarıyla kullanılır. Tabii ki bunu yap, şunu yap derken yapma da diyebiliriz. Bunu nasıl kullanıyoruz? Hatırlarsanız yine simple present tense'de bir cümleyi olumsuz yapmak istiyorsak don't ve doesn't yardımcı fiillerini kullandık. Burada öznemiz you'ydu. Karşımızdaki kişiye emri veriyorduk. You öznesi için hangi yardımcı fiili kullanabilirim simple present tense'deki? Tabii ki don't yardımcı fiilini kullanabilirim. Don't'u kullanıyorum olumsuz cümle yaparken. You'yu yine yazmıyorum. Özneyi yine yazmıyorum. Direkt olumsuzluk ekini ekliyorum yardımcı fiilime ve cümleye başlıyorum. Don't speak. Konuşma. Don't write on the board. Tahtaya yazı yazma. Don't stand up in the lesson. Derste ayağa kalkma. Kullanırken de bu cümleleri kurarken de öznemiz direkt karşımızdakine bunu söylüyormuşuz gibi düşündüğümüz için öznemiz direkt sen ve sizin karşılığı olan you öznesi. Ama imperatif yapılarda asla özneyi yazmıyoruz. Direkt ne yapmasını istiyorsak ona uygun fiili seçip direkt fiille cümlemize başlıyoruz. Buna tabii ki sınıf kuralları da dahil dedik. Tabii ki öğretmenlerinizin okulda size yapmanızı ya da yapmamanızı talimat verdiği şeyler var. Uymanız gereken kurallar var. Bunlarda da yine ne kullanıyoruz dedik? İmperatif cümleleri kullanıyoruz, yapıları kullanıyoruz dedik. Hemen örnek gösterdik. You open the door. You be quiet. You'ları kaldırdık. Direkt ne yaptık? Cümlemizi yazdık. Open the door ya da be quiet. İmperatif yapılarını simple present tense'de kullanıyoruz dedik. Simple present tense gibi düşünüyoruz dedik. Bunun için de tabii ki yap derken yapma da diyebiliyoruz dedik. Bunun için de olumsuzluk ekini ve yardımcı fiilini kullanmam gerekiyor. Bu da you öznesi için simple present tense'de hatırlarsanız don't'tu. Bir şeyi yapma demek istiyorsam cümleme de bu defa don't'la başlıyorum. Don't do this. Bunu yapma. Don't cut the trees. Ağaçları kesme. Don't harm to nature, to the nature. Doğaya zarar verme. Don't drink in the classroom. Sınıfta yemek yeme. Herhangi bir şey yeme gibi. Bunların hepsini günlük hayatımızda sık sık görürüz.
Object pronounlar neydi? Object pronounlar da beni, bana, seni, sana, onu, ona, onları, onlara anlamlarına geliyordu. Her öznenin tabii ki object pronounları farklı. Öznelere göre object pronounları kullanıyorum. I öznesi için me kullandım. Beni, bana, don't disturb me dedik. Beni rahatsız etme. Listen to me, beni dinle gibi. You öznesi için yine you'yu kullandık. I will call you. Seni ararım, seni arayacağım. We öznesi için us kullandık. Come and visit us. Gel ve bizi ziyaret et. On the weekend, at the weekend. Hafta sonunda gel ve bizi ziyaret et. They öznesi için them kullandım. Onları, onlara anlamı geliyor, anlamı veriyordu. Look at them. Onlara bak. Genellikle object pronounları cümlelerimin en sonunda tercih ediyorum. He için him kullandım. Don't look at him. Ona bakma. Don't cheat from him. Ondan kopya çekme gibi. She için her kullandım. Don't disturb her yine. Onu rahatsız etme. Don't call her. Onu arama. Gördüğünüz gibi yine imperatif yapılarını burada kullanabiliyorum. Çünkü arama derken bunu karşımdaki kişiye söylüyorum. Onu arama. Kim aramasın? Sen. Evet, it için yine direkt ne kullandım? It kullandım. Değiştirmedim. Look at it. Take care of it. Ona iyi bak. Bir de son yapım vardı. O yapım neydi? Hemen bakıyorum. Bakamıyorum. Evet. Place preposition'larım vardı. Place preposition'ları ne için kullandım çocuklar? Place preposition'larımı da bir nesnenin yerini bildirmek için kullandım. Herhangi bir odanın içinde tabii ki birçok nesne var ve bunlar çeşitli nesnelerin yine üzerinde, altında, yanında, bitişiğinde, arasında, önünde ya da arkasında. Bu nesnelerin bir oda içerisinde düşünelim. Bir oda içerisindeki nesnelerin yerlerini tarif etmek için place preposition'ları kullandım. Tabii ki bunları yine yer yön tariflerinde de kullanabilirim. İşte hastane, eczane ve postanenin arasında derken yine place preposition'larımı kullandım. Bir yerin, mekanın ya da nesnenin nerede olduğunu bildirmek için bu yapıları kullandım. Bu yapılarım nelerdi? In vardı. İçinde demekti. Herhangi bir şeyin içindeyse eğer bahsettiğimiz nesne in kullandık.
Örneğin there is a pen in my pocket. Tabii ki nesne nerede? Cebimin içinde, cebimde. Under vardı. Under neydi? Herhangi bir şeyin altında ise şu şekilde altında gördüğünüz gibi. The pen is under the eraser. Altındaysa böyle kullandık. Üstünde ise ne kullandık? On kullandık. The pen is on the eraser. Eğer daha yukarıdaysa bu şekilde arada mesafe varsa da ne kullandık? Over kullandık. Hatırlarsanız kurbağa bitkilerin üzerinden zıplarken ne kullanmıştık? Over. Peki devam ettim. Başka hangi place preposition'larım vardı? Between vardı. Bir kalemim daha var. Gördüğünüz gibi silgi şu anda iki tane kalemin arasında. Bunun için de between kullanmam lazım. The eraser is between the pens. Silgi kalemlerin arasında. Önünde ise eğer, hemen şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi siyah kalem, şöyle yandan da göstereyim. Siyah kalem kırmızı kalemin önünde, kırmızı kalem de siyah kalemin arkasında. The black pen is in front of the red pen. Siyah kalem kırmızı kalemin önünde dedim. Şimdi kırmızı kalem siyah kalemin arkasında diyelim. The red pen is behind the black pen. Bunları da bu şekilde kullandık. Unuttuğumuz herhangi bir şey var mı? Evet. Next to you kullanmadık. Next to'da da bitişiğinde olması gerekiyor. Şu şekilde yan yana. Evet. Hemen yine cümlemi kurayım. The red pen is next to the black pen. Kırmızı kalem siyah kalemin bitişiğinde. Unuttuğum herhangi bir şey var mı? Unuttuğum herhangi bir şey yok. Evet çocuklar, bugünkü tekrar dersimizin de sonuna geldik. Sizden ricam etrafınıza her zaman derslerden sonra, İngilizce derslerinden sonra etrafınıza bir bakın. Verdiğimiz yapıları ne şekilde kullanabilirsiniz? Not almayı unutmayın. Kendinize göre notlar alın. Tekrarlarınızı düzenli yapın ve lütfen kelime ezberlemeye ara vermeyin. Hepinizi gözlerinden öpüyorum. İyi günler dilerim.